Kızılcahamam'dayız arkadaşlar. Çarşısını geziyoruz. Şöyle size de bir vlog çekmek istedim.
Onlar gerçekleri içeride.
Yok yok, markasına bakıyor.
Baba, Kızılcahamam Otel'in önünde. Çarşısı güzelmiş. Sevdim bu arada. Aa, koyun çanları var.
Nerede çadır?
Pazara geldik arkadaşlar. Pazarda gezelim, çekelim istedim size. Fiyatları size görün. Kızılcahamam pazarındayız.
Kuşburnu ne kadar?
140 lira diyorum.
150 lira bak.
Bir gezelim şöyle bir gez.
Şey, kuru fasulye. Kuşburnu ne kadar?
Cennet abla, kabağı nereden alacağız?
Kabağı Akdoğan'dan alacağım ben. 15'te.
Sorsun. Hı hı. Aa, şey de var.
Kuşburnu.
150. Böyle çarşıyı gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle Kızılcahamam bazlaması falan var. Ben bazlamayı, ekmek yemiyorum kendi. Şöyle manda yoğurdu falan var. Bayağı da kasap var yani, buranın sucuğu meşhur.